Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte elinizde bir Toshiba laptop varsa ve bu laptopu nasıl format atacaksınız, nasıl atabileceğinizi göstereceğim. Ondan önce videoyu geçmeden önce size şunu demek istiyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazın ya, hiç yorum yazmıyorsunuz. Bakın üzülüyorum sonra. Bu yaşımda çocuğu bu kadar emek harcıyorum. Hatta tabletimin tüm hafızası doldu. Sırf sizin için tabletimin hafızasını dolduruyorum yani. Dop dolu yapmaya çalışıyorum sırf sizin için. Lütfen çabalarıma karşı bir şey gösterin. Yapmaya da bilirsiniz. Ne yapayım yani. Tamam neyse. Geçelim videomuza. Ben neden böyle bir klavye kullanıyorum? Normal klavye su dökülmüştü. Kolum çarpmıştı herhalde. Su dökülmüştü, bozulmuştu. Artık böyle bir klavyem var. Touchpad'de bir sıkıntı yok. Touchpad'de bir sıkıntı yok. Şöyle sabitleyelim mi? Ama ben böyle bir mouse'dan yapmayı düşünüyorum. Sıfırlamaya başlamadan önce eğer çok önemli verileriniz varsa her verilerinizi bunun gibi bir flash belleğe yedekleyin. Benimki 64 GB. Önemli olan fotoğraflarımı, videolarımı falan hep bunun içine attım, yedekledim. Sizin de yapmanızı öneririm. Yapmazsınız. Sıfırladıktan sonra bütün verileriniz, bilgileriniz silinir ve geri dönüşü olmaz. Bunu size baştan söylemek isterim. Şimdi sıfırlamaya geçelim. Buraya ayarlar yazıyoruz. Ayarlar çıktı bakın. Sıfır. Bakın bu bilgisayar sıfırla diye çıktı. Bu bilgisayarı sıfırla diyor bakın. Burada başlayın diyeceğiz. Kapatalım. Her şeyi kaldır diyoruz. Bakın bu işlem uzun sürmeyecek. Ben yine de keseyim. Pardon. Kesmeden geldi. Tamam. Nereden yükleyeceğiz? Windows'u indir ve yeniden yükle. Bulut indirme. Yerel yeniden yükle. Baştan yeniden yükle diyeceğiz. Ayarları değiştireyim.
Buraya Allah ya. Neyse arkadaşlar. Ben burayı keseyim. Böyle. Sonraki. Arkadaşlar korkuyorum biraz her şeyim gidecek diye ama ben yedekledim. İnşallah geri takınca tüm bilgilerim geri gelir. Çünkü ben bunun içindekileri kopyala yapıştır yöntemiyle attım buraya hep. Flash belleğin içine. Bunun içinde Windows 7 vardı. Sildim. Şey attım. Bilgilerimi attım. Bu arada haberiniz olsun. Neydi ya? Ne söyleyecektim? Dilimin ucunda da. Ne söyleyecektim ya? Unuttum ya. Neyse. Devam edelim. Bakın. Burada bu bilgisayar sıfırlanmaya hazır. Sıfırlama işlemi bu bilgisayardaki tüm kişisel dosyaları ve kullanıcı hesaplarını kaldırır. Ayarlarda yapılan tüm değişiklikleri kaldırır. Tüm uygulama ve programları kaldırır. Windows'u bu cihaza yeniden yükler. Not. Bu işlem biraz zaman alacak ve cihazınız birkaç kere yeniden başlatılacak. Evet arkadaşlar, bu bayağı sürüyor bu arada. Ben çok sürdüğü yerleri keseceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sıfırla. Yeniden baş. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle şeylerden önce hep dua ederim. İnşallah takınca flash bellekteki şeyler geri gelir. Arkadaşlar burası 100 olunca ben geliyorum. Şurası 100 olsun, keseceğim. Arkadaşlar inşallah kurulumdayken bu klavye inşallah çalışır. Çalışmazsa ben bittim. Vallahi bittim. Çalışmazsa ben bittim. Bilgisayarı bir de kuramam yani. Kalır. Kalır böyle. Zaten bir dersim var benim. Allah. Zaten benim bir dersim var. InnoKids diye. 9 yaşındayım ya. O yüzden bana göre uygun. O derste çekindiğimiz bütün fotoğraflar ve önemli bilgileri bunun içine attım. Bunların silinmesini istemiyorum. Bunlar silinirse benim yapacağım her şey bitti yani. En önemlisi kurulumda klavye çalışmazsa ben kurulum yapamam. Arkadaşlar yapamazsam da zaten videoyu bitireceğim. Bir yolunu bulacağım. Kurulumu yapmanın. İnşallah çalışır. Bir dua edip geliyorum. Geldim arkadaşlar. 40, şu anda 41'de.
Bu arada ben Windows 10 kullanıyorum, anlamışsınızdır zaten görünüşten. Ben Windows 7'yi çevirmeye çalışmıştım. Tam çeviremedim ama Revert 8 Plus yüklemiştim. Onu da size açıklamak istiyorum. Revert 8 Plus nedir? Bilgisayarınızı ücretsiz bir şekilde Windows 7'ye çevirir ama hiçbir bilginizi silmez. Sadece temayı değiştirir. Sesler, görünüş, uygulamalar filan hep Windows 7'nin olur. Ancak sizin hiçbir verileriniz gitmez. Yani silseniz de silmeseniz de hiçbir verileriniz kaybolmaz. Ama sıfırlama işleminde tabii ki de kaybolur. Eğer siz yedeklemediyseniz ve dosyalarınızın silinmesini istemiyorsanız benim yaptığım gibi her şeyi kaldır yerine dosyaları saklayı seçmeniz gerek. Yedeklemeyi bilmiyorsanız ve önemli bilgileriniz varsa baştaki dosyalarımı saklayı seçin. Ben her şeyin silinmesini istiyorum. Baştan tertemiz bir kurulum yapmak istiyorum. Hatta flash belleği olmayanlar için bu yöntem bayağı iyi. Çünkü herkes flash bellekten format atar. Ben de flash belleği format atmak için değil, yedekleme için kullandım. O yüzden sıfırlamak için elimde bir şey kalmadı. O yüzden ben de bu yöntemi kullanmaya karar verdim. Şimdi %48 oldu. Bu arada az önce Revert 8 Plus'tan bahsettim ya. O reklam değildir arkadaşlar. Reklam değildir. Windows Installer programı varmış bende. Ben niye fark etmedim? Neyse bu cihaz Windows 10'u, pardon 11'i destekleyemiyor. Portege R930 model destekleyemiyor. Yani yükseltmeye çalışsam hep hata verir. O yüzden hiç uğraşmadım yani. 2012 model yani. Bilgisayar 2012 model. O yüzden Windows 11'i çok iyi kaldırmaz. Yüklemez de. Hata verir. Neyse boş konuştum. Hafızam bitecek. Burası 100 olunca ben geliyorum. Zaten 54'te. Arkadaşlar şu kablo ne diye sorarsanız klavyenin kablosu. Şurada da bir kablo var. Bakın burada sarı bir kablo var. Bu ne diye sorarsanız internete bağlanmak için. Şarj aleti nerede diye sorarsanız aha burada arkadaşlar. Şöyle aha burada. Şarj oluyor şu anda. Göremeyebilirsiniz. Aha burada.
Gördüğünüz gibi. Ben tekrar bir saniye. Tamam arkadaşlar, 100 olana kadar ben videoyu kesiyorum. Arkadaşlar bu çok yavaş ilerliyor, haberiniz olsun. Az önceki videomu yanlışlıkla kapattım. O yüzden şu anda birleştirdim. Bu videoyu da çekeceğim, birleştireceğim. Siz o birleştirilmiş olarak izleyeceksiniz. O yüzden size hiç sıkıntı olmaz herhalde. Çünkü ben videoyu birleştireceğim. YouCut ile. YouCut'u kullananlar bilir. Video birleştirme özelliği var. Bilmeyenler de araştırabilir. Neyse devam edelim. 55'te takılı kaldı arkadaşlar. Bu uzun sürüyor çünkü benim bilgisayar bayağı eski bir model. 2012 dediğim gibi başta. O yüzden hem Windows 11'i kaldırmaz hem de sıfırlaması çok yavaş sürer. Ama sizinki çok yeni bir modelse, mesela Lenovo ThinkPad gibi çok yeni bir modelse, Lenovo ThinkPad gibi yeni bir modelse çabucak birkaç dakikada sıfırlamanız gerçekleştirilebilir. Şöyle 37 dakika 37 dakika 16 saniye sürem var. O süre içerisinde bu bilgisayarı sıfırlama videosunu bitirmem lazım. Çünkü hafızam dolacak. 37 dakika 16 saniyeye geçerse video yarım kalacak. Haberiniz olsun. Neyse ben keseyim. Arkadaşlar kamerada biraz karanlık çıkıyor olabilir. Ama şu anda ışık açık. Gördüğünüz gibi açık. Bunu söylemek için videoyu başlattım. Neyse kesiyorum, zaten %56 oldu. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden başlatmaya geçti. Bekliyoruz. Yeniden başlatmaya geçti. Yeniden başlatılıyor diyor. Şimdi yapacağımız tek iş beklemek. Bekliyoruz arkadaşlar. Yeniden başlatılacak. Gördüğünüz gibi Toshiba geldi. Toshiba logosu. Bakın please wait diyor. Bakın arkadaşlar, yılbaşı ağacım burada. Çekmiştim daha önce. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Şu burada şöyle.
Arkadaşlar geldi. Bakın mouse işaretçisi değişti. Bu bilgisayar sıfırlanıyor. Evet. Arkadaşlar sıfırlamaya geçtik. Bu arada %57'de takıldı, sonra yeniden başlatılıyor dedi. 100 olmadan 57'de kaldı, sonra yeniden başlatılıyor dedi. Bakın bu bilgisayar sıfırlanıyor diyor. Buranın 100 olmasını bekleyeceğiz. Buranın 100 olmasını bekleyeceğiz. 100 olana kadar ben kesiyorum. Sonra devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Bu bilgisayarı ben bayağı bir eskiden 2025'te sıfırlamıştım zaten. O zamandan beri kullanıyorum. Ondan önce gelmişti, bayağı bir önce. 2023 müydü 24 müydü hatırlamıyorum. O zaman gelmişti benim elime bu laptop. 2025'te de sıfırlamıştım. Bugün yani 28 Ocak itibarıyla yeniden sıfırlıyorum. 28 Ocak 2026 şu anda. Daha 28 gün önce şeye girmiştik, yılbaşına girmiştik. Daha yeni girmiştik bu yıla. Ben bayağı sevinmiştim. Neyse ben keseyim. Zaten 25'e geldi çabucak birkaç dakikada. Şimdi 100 olmasını bekleyeceğim. 100 olunca kaydı yeniden başlatacağım. Arkadaşlar şu anda 72'ye geldik. Ve 81'e geldik. Şimdi tamamen 100'e geliriz diye düşünüyorum. Bekleyelim. Ben o sırada videoyu keseceğim tabii ki. Arkadaşlar ben şimdi yemek yiyeceğim de yemek zamanı geldi. Bu yeniden başlatılmış olabilir. 100 olmuş olabilir. Yeniden başlamış olabilir ve kurulum ekranı gelmiş olabilir. Çünkü yemek yiyeceğiz. O yüzden videoyu kesiyorum. Açılırsa da gelir gelmez videoyu başlatacağım zaten. Evet arkadaşlar ben yemek yiyip geldim. O sırada ben yemek yerken yemek tarafı odama yakın olduğu için bir salonda yedik. Odamdan gördüm bazı ekranlar geldi. Birkaç kere yeniden başlattı ama siz göremediniz maalesef ki, çünkü video kapalıydı. Neyse. Klavyemiz çalışıyor. Mouse'umuz da çalışıyor. Allah'tan çalışıyor, yoksa kurulumu yapamazdım. Kalırdım böyle. Neyse. Başlıyorum. Temel bilgiler. Bölge ile başlayalım. Bu doğru mu? Türkiye. Evet, bu doğru. Evet. Bir dakika bekleyin. Tamam.
Doğru klavye düzeni mi? Evet. Türkçe Q. İkinci klavye düzeni atla. Hadi sizi bir A bağlayalım. Ethernet bağlı değil. Bu ne? Sonra bağlarım. İnternet bağlantım yok diyelim. İnternete bağlı. Sınırlı kuruluma devam et diyelim. Windows 10 lisans sözleşmesi. <laughs> Evet. Kabul edelim. Hesap. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Şöyle kafadan sallama bir şey yazalım. Benim eski adım Windows 7 idi. Ben Toshiba yazacağım bu sefer. Toshiba. Evet. Bilgisayarın markası Toshiba. Sizde görünmüyor. Bir dakika. Bakın Toshiba diye yazdım. Sonraki diyelim. Hiç unutulmayacak bir parola oluşturun. Atla. Gizlilik ayarları. Hepsini kabul et diyorum. Geldi. Merhaba. Sizin için her şeyi hazır hale getiriyoruz. Evet arkadaşlar, sıfırdan bir kurulum yaptık. Bu birkaç dakika sürebilir. Lütfen bilgisayarınızı kapatmayın. Şimdi buraya bekleyebiliriz. Bu birkaç dakika sürebilir diyor. Birkaç dakika sürebilir. Tamam. Bu arada ben flash belleğimdeki verileri de geri yükleyeceğim bu bilgisayar şimdi. Yine o Kids dersim vardı söylediğim gibi. Orada lazım olan fotoğraflar ve ders sonu çekildiğimiz fotoğrafların gitmesini istemiyordum. Ben de yedekledim. Bu birkaç dakika sürebilir. Tamam. Bilgisayarımızı kapatmayın. Tamam, kapatmam. Bekliyoruz, evet. Her şeyi bize bırakın. Niye her şeyi size bırakayım? Flash belleğimdeki şeyleri de mi sen yükleyeceksin kahve? Neredeyse bitti. Evet. Geldi. Geldi. Geldi arkadaşlar. Pırıl pırıl. Tertemiz. Yeni bir Windows 10'umuz var karşımızda. Şöyle başlatı bakalım. Bir sürü şey var. Masaüstü kısa yollarını ekleyelim.
Bir dakika, şuradan kişiselleşme diyeceğim. Temalar. Masaüstü simge ayarları. Bunların hepsini açalım. Tamam diyelim. Ve geldi. Şimdi bunu bir düzenle yapalım. Bu burada. Bunu böyle yukarı alalım. Bunu bir aşağı, bu burada. Bunu da burada. Tertemiz bir kurulum yaptık sizlerle. Bir dakika, şu denetim masasına ihtiyacım yok benim. Onu bir kaldıralım. Temalar. Arkadaşlar ben bunu Google Chrome yükleyeceğim. Microsoft Edge'i kullanmayacağım tabii ki. Böyle koyalım. Evet. Baştan tertemiz bir kurulum yaptık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıklıca kalın. Hoşça kalın.